Merhaba kızlar.
Bu ne?
Evet arkadaşlar, kızlar biz bugün neredeyiz?
Bak şirketi.
Evet.
Nasıl boyadı?
Sizi bugün çalışmaya geldiniz değil mi? Çalışacak mısınız? <laughs> Sizi buraya işe koysun mu baba?
Nasıl boyadı? Sesler geliyor, ayak sesleri geliyor.
Sesler mi geliyor? Anneciğim bizden başka kimse yok ki. Aa, ne sesi geliyor?
Ayak sesleri.
Ayak sesleri geliyor. Acaba diğer taraftan mı geliyor? Kızlar ben korkmaya başladım.
Anne herhalde yukarıdan geliyor.
Yukarıdan mı geliyor? Kapı kapalı kızım, gelmez.
Hey şurada.
Nereden geliyor? Bizden başka kimse yok ama anneciğim.
Ama babamın
Babamın odası var orada.
Oradan mı geliyor? Arkadaşlar biz sesler duymaya başladık ve gerçekten korktuk.
Anne orada
Acaba ne olabilir?
Anne orada
Yavaş yavaş gidip bakalım mı?
herhalde şirek var.
Şirek mi? Şirek'in burada ne işi var anneciğim ya?
Şirek var.
Biz bugün iş yerine geldik, çalışmaya geldik.
Anne Şirek AVM'den görmüş buraya.
Aa, Şirek yoktur anneciğim ya.
Ama çilek bir işte.
Gelin bakalım ya. Gelin şöyle bir gelin yavaş yavaş bakalım.
Arkadaşlar.
Bakalım.
Buraya arkadaşlar gösterelim.
Aa, böyle bakalım. Bakalım. Buralarda kimse yok arkadaşlar. Ama biz oradan bir ses...
Aa, anne kocaman ayak sesleri duyuyorum.
Kocaman ayak sesleri mi duyuyor?
Çilek bu sosu.
Ne olur?
Ve yeşil bir iz var anne.
Yeşil iz mi var?
Şirin izi. Anne burada. Anne uzaylı. Çilek gördüm.
Uzaylı anneciğim yok ki dünyada öyle bir şey. Uzaylı diye bir şey yok.
Uzaydan gelmişler.
Uzaydan mı?
Çilek yapmıştı. Anne tavada birisi var.
Aa. Gelin bakalım. Bir de şuraya bakalım.
Ya tavada birisi gitti.
Tavandan birisi mi gitti? Aa, ben hiçbir şey görmüyorum kızlar.
Bak anne.
Siz beni...
Ne kadar o yüzden öyle söyleme uzaylı ya.
Gelin bir şöyle bakalım.
Ben korkuyorum.
Arkadaşlar öbür tarafa bakmaya gidiyoruz ama sessiz sessiz gideceğiz. Bakalım mı bir?
Ya insan şu kapıyı.
Bir yavaş yavaş bakalım. Bakalım mı bir?
Uzaylı.
Bakalım mı arkadaşlar, kızlar uzaylı var diyor ama ben görmedim. Arkadaşlar yavaş yavaş biz de bir bakalım mı?
Arkadaşlar babamın şapkası var.
Aa, orada. Kızlar arkası dönük. Geziniyor.
Uzaylı nereden çıktı?
Defne gitme, gel. Gel gel. Buraya gel. Bizi mi arıyor ki?
Uzaylı. Ben kapıyı kapatalım.
Olur mu?
Burası sessizdi bugün. Kim var acaba burada? Nereye kayboldu? Kızlar orada bekliyor. Biraz önce konuşuyordu. Sesler duyuyorum. İki tane çocuk sesi var. Nerede bunlar?
Bak. Bak.
Kızlar bizi arıyor bu. Gidiyor. Gidiyor kızlar. Gidiyor.
Bak. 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 Bak.
Gitti. Kızlar ne yapacağız? Ha?
Arkadaşlar ben kapıyı
Nereden geldi peki bu? Kapı kapanıyor kendi kendine. Hii, kapı da gidiyor. Kızlar ben korktum.
Ben de.
Oralarda bizi arıyor. Nasıl çıkacağız? Kaldık arkadaşlar burada. Çıkış da oradan. Nasıl çıkacağız?
Hadi şu babamı kurtarma.
Baban da dışarıda kaldı. Nasıl kurtulacağız? Nasıl çıkacağız? Bir daha bakalım mı bir? Kapı yarım açık arkadaşlar. Şuradan bir bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Nerede bunlar? Nereye gittiler? Bulamıyorum. Saklanın, saklanın kızlar. Saklanın, saklanın. Kızlar hareketler yapıyor değişik değişik. Aa, kızlar uyudu. Gelin yavaş yavaş gelin. Bakalım, gelin yavaş yavaş. Uyuyor arkadaşlar, uyudu. Belki uyurken sessiz sessiz çıkabilir miyiz? Bakalım hala uyuyor mu? Uyuyor. Ha, ne yapalım? Ne yapsak? Sessiz olun, çok sessiz. Sessiz sessiz yürüyerek çıkmamız lazım. Ablanın elinden tut. Ablanın elinden tut Ada. Arkadaşlar burada uyuyor. Biz uyurken kaçacağız. Ha, kalktı, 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 kalktı. Kaçın, kaçın, kaçın. Kalktı. Kalın orada. Yere yatmış bu sefer de arkadaşlar. Yatıyor. Sessiz olun. Çok yorulmuş, uyuyor herhalde. Önceden oturarak uyuyordu. Şimdi de yattı komple. Gelin bakın. Sessiz olun ama gördünüz mü? Gördünüz mü? Geçin, sessiz olun. Çok sessiz. Yavaş yavaş Ada tut ablanın Ada tut ablanın elini. Gel. Tut ablanın elini. Gördünüz mü? Çok sessiz çıkmamız lazım. Çok sessiz. Sessiz, sessiz. Ses çıkarmayın. Sessiz, sessiz yürüyün. Yatıyor, uyuyor hala. Uyuyor hala. Ben koşun dediğimde koşacaksınız. Yatıyor hala. Yatıyor orada. Koşun, koşun. Bağırma, bağırmadan koşun, koşun. Ve çıktık arkadaşlar. Kurtulduk.
Uzaylı göster. Şimdi uzaylıyı getir.
Kurtulduk. Kaçtık uzaylıdan. Arkadaşlar uzaylı uyurken kaçtık. Kızlar. Kurtulduk. Gelir mi?
Gelir.
Gelebilir mi yine?
Uzaylı gel.
Bağırma, uyuyordu içeride. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz. Beğendiyseniz kanalımıza abone olun.
Uzaylı.
Tüntüne basmayı ve like atmayı unutmayın.
Zile basın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Bana çekin. Burada.